Kazım Hocam.
Değerli güreşseverler, Sümeyye Belediyesi'nce on dört Eylül Pazar günü yani yarın yapılacak olan Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerine tüm güreşseverleri kıymetli belediye başkanı davet ediyor.
Kahraman abi. Kahraman abi.
Bilginize sunuyor efendim.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Furkan Durmuş Altun ve Erkan Taş arasındaki müsabakada Erkan Taş galip.
Başaltı boy pehlivanlarımız cepte kendine gelerek üçüncü tur kurallarınızı çekiniz. Değerli güreş severler, kıymetli misafirlerimiz, Beste Küçük Boy üçüncü tur çeyrek final müsabakaları.
Ha şu kapıdan gir, o taraftan gir abi, buradan düşersin.
Bekkaya kardeşler İnşaat sahibi Sayın Şükrü Bekkaya adına güreş yapıyor. Çorum Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Ömer Faruk Ceylan Çorum.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Feyzullah Aktürk ve Faruk Akkoyun arasındaki müsabakada Faruk Akkoyun galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Rıza Yıldırım ve Fatih Atlı arasındaki müsabakada Rıza Yıldırım galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş ve Kemal Şahin arasındaki müsabakada Mustafa Taş galip.
Amasya Gümüşhacıköy Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ayrıca bugün burada güreşlerimizi güreşi alsın Sayın Selman Erdoğan. Erdoğan ağamızın babası Sıtkı Erdoğan adına güreş yapıyor. Gümüş Spor Kulübü'nün pehlivanı Muhsin Barbat, Amasya Gümüşhacıköy.
Evet. Orhan Okulu Serhat Gökmen'i yenmeyi başardı.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Serhat Gökmen ve Orhan Okulu arasındaki müsabakada Orhan Okulu galip.
Samsun Ladik Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ayrıca bugün burada Nazlı Sarı ve Kadir Sarı adına güreş yapıyor. Ahmet Tuğra Sarı, Samsun.
Köy Metre Şirketi Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Süleyman Tellioğlu adına güreş yapıyor. Yusuf Dursun Acar Samsun Fen. Tekkaya Kardeşler İnşaat'ın sahibi Sayın Şükrü Tekkaya adına güreş yapıyor. Mümin Korucu Çorum. Yalova Altınöz Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ayrıca burada Osmanlı Güreşi'ne güreşlerimiz Sayın Selman Erdoğan oğlu Nerede Erdoğan adına güreş yapıyor.
Evet, Bekir Eryüce İsmail Koç'u yenmeyi başardı.
Muhammed Mustafa Kayyum Yalova Altın.
Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Koç ve Bekir Eryücel arasındaki müsabakada Bekir Eryücel galip.
Evet, herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Yıldıray Pala ve Ünal Karaman arasındaki müsabakada Ünal Karaman galip.
Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Çorum Osmancık'ta altın pırlanta pirinç yağlı pehlivan güreşlerindeyiz.
Samsun İlk Adım Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ayrıca burada Kozbek İnşaat sahibi Sayın Mükrem Biçer adına güreşiyor.
Dün Havran'daydım ancak gelebildim. Onun için de şu anda yayına başladım. İnşallah yayını da yapmaya çalışacağım.
Necati Veren Samsun.
Herkese iyi seyirler diliyorum.
Amasya Merzifon Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Ayrıca burada güreşlerimizi güreş ağası Sayın Selman Erdoğan babası Sıtkı Erdoğan adına güreşiyor. Efe Tophan Amasya Merzifon. Pehlivan, pehlivan, Koca Yusuf denen bir acı kuvvet, yeterin cihana keramet, yağlanmış vücutlar, yağlanmış vücutlar ayaklarda kismet, yiğidin resmini çiz bizim elde. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah, Yiğit, Koç Yiğit Ülkesi hep beraber, alkışlarla diyelim maşallah. Allah
Değerli güreşseverler, Er meydanında altın kemerli ağamız, minik boylarda güreş yapan pehlivanlara harçlıklarını dağıttı, kesesine bereket. Rabbim nice er meydanlarında atasporuna, yağlı güreşe hizmet yapmayı nasip eylesin diyoruz.
Hayrettin.
Davullar, davullar, davullar.
Evet, şu er meydanını bir boşaltalım orayı, komple bir boşaltalım. Kazım Hocam, hemen Selahattin Hocam.
Evet.
Hazır olan Bey Selahattin Hocam.
Evet. Şu anda Er meydanına Çorum'umuzun güzel ilçesi Osmancığımızın çok değerli ilçe kaymakamı Sayın Furkan Duman şeref verdiler. Sayın Kaymakamımız için sizlerden özel bir alkış rica ediyorum efendim. Hoş geldiniz Sayın Kaymakamım.
Değerli güreş severler, kıymetli misafirlerimiz, deste orta boyu çeyrek final. Samsun.